Babıali Baskını bir köşe kapmaca oyununun geldiği son noktalardan biri. Bugün bu oyun nasıl başladı, nasıl devam etti ve nasıl son buldu bunları konuşacağız. Tabii İttihatçılık akımının bu kadar yükseldiği bu dönemde İttihat ve Terakki'nin dönüm noktalarından biri olan bu baskını bilmemek olmaz. O dönemde nasıl bir hava esmekteydi, nasıl bir tutum izlenmekteydi bunun farkında olmak tarihi olayları değerlendirebilmek için oldukça önemli bir husus. Bu konuyu anlatmadan önce İttihat ve Terakki'nin kuruluş yıllarına ve felsefesine bakmak gerekir. Bu felsefeyi birazdan uzun uzun anlatacağım ancak unutulmamalıdır ki İttihat ve Terakki 20. yüzyılın bir siyasi ve askeri ürünüdür. İttihatçılık akımı dediğimiz akım yine o dönemin bir eseridir. Bizlerin bu ideoloji ve fikri anlamamız lazımdır. Ancak bu fikirlerin günümüze etki etmesini bekleyerek hareket etmek akılsızlığın en net tezahürlerinden biri olur. İttihat ve Terakki 21 Mayıs 1889 yılında Erol Şadi Hoca'ya göre 4 kişiyle Askeri Tıbbiye Mektebi'nde İttihad-ı Osmani Cemiyeti olarak gizli kurulmuştur. Döneminde yüksek mekteplerde kendine yer bulmuş ve gelişim göstermiştir. Kuruluş amacı dönemin Sultanı II. Abdülhamid'in baskıcı rejimine tepki göstermek ve askıya alınmış olan Kanuni Esasi'yi tekrardan yürürlüğe koymaktır. Aynı dönemde Abdülhamid'in Meclisi Avam'a tayin yapması ve Meclisi Mebusan'ın çalışmaması da bu tepkileri arttırmış ve oluşum gitgide büyümüştür. Bu gelişimlerden 2 sene sonra meşhur İnciraltı toplantısı gerçekleştirilmiş, her üyeye bir sıra numarası verilmesi kararlaştırılmıştı. Cemiyet geçen süre içerisinde gelişerek büyümüş, nizamnamelerini yayınlamıştı. Bu nizamnamelerden biri şöyleydi. Hükümet-i Hazıra'nın adalet, müsavat, hürriyet gibi hukuki beşeriyeyi ihlal eden ve bütün Osmanlıları terakkiden men ile vatanı ecnebi yetti tasallut itizabına düşüren usulü idaresini İslam ve Hristiyan vatandaşlarımızı ikaz maksadıyla kadın ve erkek bil cümle Osmanlılardan mürekkep Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti teşekkül etmiştir. Gelişen cemiyet 1892 senesinde Abdülhamid'in hafiyeleri tarafından fark edilmiş ve jurnalcilik faaliyetleri başlamıştı. Birçok İttihat ve Terakki üyesi tutuklanıyor, geri bırakılıyor ve cemiyete karşı baskın bir politika izleniyordu. Bu politikalar sonucu cemiyetin as kadrolarının çoğunluğu Fransa gibi Avrupa ülkelerine giderek orada faaliyetlerine devam ettiler. Hızlıca özetlemeye devam edersek 1900'lü yıllara kadar Abdülhamid'e karşı darbe planları dahi olmuş ancak başarısız olup sürgüne yollanmış üyeleri olmuştu.
Abdülhamid bu sırada Avrupa'da yayınlar yapan İttihatçıları mücadeleden vazgeçirmek amaçlarıyla Serhafiye Ahmet Celalettin Paşa'yı görevlendirmiş ve İttihatçıların yayınlarına devam etmezlerse affedilip memur yapılabileceklerini, eğer devam ederlerse vatandaşlıktan çıkarılacaklarını söylemiş ve İttihat Terakki'nin Avrupa'daki üyeleri yavaş yavaş yurda dönmeye başlamıştı. Bu sıralarda 1906 senesinde Selanik'te Osmanlı Hürriyet Cemiyeti kurulmuş, yöneticiliğini Talat Bey, İsmail Can Bulat ve Rahmi Bey gibi isimler üstlenmişti. Buna paralel 1905 senesinde Mustafa Kemal de Ali Fuat Cebesoy gibi arkadaşları ile Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni Şam'da kurmuştu. Mustafa Kemal daha sonra bu oluşumu firari olarak Makedonya'ya taşımış ve faaliyete sokmuştu. Ancak daha sonra bu durumun İstanbul tarafından öğrenilmesiyle Şam'a görevine dönmüştü. Bu sıralarda Ali Fuat topçu stajı için Selanik'e, Mustafa Kemal de Şam'a görevlendirildi. Ali Fuat Selanik'e geldiğinde Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin birçok üyesinin Talat Bey önderliğindeki İttihat ve Terakki'ye katıldığını öğrenmişti. Ali Fuat'ın İttihat ve Terakki'ye katılışı ise kendi anlatımıyla Kurmay Yüzbaşı Tevfik'in bir oyunu ile gerçekleşmişti. Enver ve Talat Beylerin olduğu bir eve gece vakti toplantıya habersizce götürülmüş ve gece yarısı üyelik merasimi yapılmıştı. Mustafa Kemal ise Selanik'e geri döndüğünde karşılaştığı sonuç karşısında kendi ifadesiyle bu emrivakiyi kabul zorunda kaldım ve ben de İttihat'ın bir üyesi oldum demiş ve iki cemiyetin birleşmesi gerçekleşmişti. 1908 yılına gelen süreçte ise İttihat ve Terakki'nin üyeleri dağa çıkmış, hatta çok önemli bir dönüm noktalarından olan Şemsi Paşa'nın öldürülmesi hadisesi gerçekleşmişti. İttihat ve Terakki hakimiyetini sağlamış, yönetimi doğrudan olmasa da ele geçirmişti. Meclisi dışarıdan kontrol etmek isteyen cemiyet 1908'de birçok destekçisini meclise sokmuş, Şubat 1909'da Kamil Paşa hükümetini güven oyu ile düşürmüş ve Hüseyin Hilmi Paşa hükümetini kurdurmuştu. Bu olaylar muhalefette büyük tepki uyandırmış, cemiyete gizliliklerinden dolayı Ricali Gayb lakabı takılmıştı. Nisan 1909'da ise cemiyetin muhaliflerinden olan Hasan Fehmi Bey'in öldürülmesi halkta büyük tepki uyandıracak 31 Mart vakası diye bildiğimiz bir isyana yol açtı. Bu ayaklanma Selanik'ten hareket eden Mahmut Şevket Paşa komutasındaki harekat ordusu tarafından bastırıldı.
Kanı pahasına kazanılan meşrutiyetimizi mahvedip, yerine yine istibdadı ikame etmek üzere İstanbul'da o köhne Bizans'ın Yıldız Burcu'nda ikamet eden baykuş, insan kanı emmekten öksüz yetimlere gözyaşı döktürmekten mütelezziz olan Hamid, 600 senelik muhteşem, muzaffer bir milletin tarihini, ecdadının namusunu lekeleyen o insan kıyafetindeki canavar, İstanbul'da avcı taburlarını ihmal ettirmiş, para mukabilinde namuslarını satan o alçaklar da sair muti askerleri cebren ve tav'an isyanlarda iştirak ettirmişler. Orada ne kadar hamiyetli kardeşler, ne kadar genç mektepli zabitler varsa, cümlesi birer sureti feciyada şehit ediliyorlar. İşte bu şühedanın içinde Asar Tevfik zırhlısı kaptanı Ali Kabul Bey de var. İstanbul'un erbab-ı namusu pencerelerden bile bakmaya cesaret edemiyorlar. Makar hilafet kan ağlıyor. Payitaht bizden, ordudan imdat bekliyor. Vatan gidiyor, millet mahvoluyor. Ne duruyoruz? Bizde cesaret, bizde hamiyet yok mu? İşte ben tekmil servetimi ordunun masarifi iptidaiyesine, hayatımı da vatana feda ediyorum. Hürriyetin istihsali için benimle beraber İstanbul'a gidecek içinizde kaç kahraman var? Paşa, kumandan hepimiz gideceğiz. Cümlemiz sana pirev olacağız. Kanımızın son damlasını vatanın meşrutiyeti istihsali için dökmekten, bu uğurdan güle güle can vermekten içtinab eden içimizde bir kişi yoktur. Hepimiz hazır emrinize muntazır.
İsyanın sebebi de 2. Abdülhamid'e bağlanarak Abdülhamid tahttan indirildi. Cemiyet bu olayları tamamıyla kendi lehine kullanarak gücü kendi elinde topladı. 5. Mehmet Reşad'ı kukla bir padişah olarak tahta çıkardı ve süreci konumuz olan Babıali Baskını takip etti. Babıali Baskını, gücünü 1911'e kadar koruyan İttihat ve Terakki zamanla yükselen muhalif akımlarıyla yıpranmaya başladı. Şubat 1912'de yapılan seçimlerde bazı meclis üyelerinin sopalarıyla dövülmesi gibi birçok şiddet olayı sebebiyle seçimlere sopalı seçimler ismi verilmiş, İttihat ve Terakki'nin çıkardığı bütün mebuslar meclise girmişti. Muhalefet bu sebeple seçimleri gayrimeşru ilan etti. Ordu içinde ise ortaya çıkan Halaskar Zabıtan grubu İttihat ve Terakki'nin yönetimini bitirmeyi amaçlayan bir yol izledi.
İttihatçı bütün mebusların evlerine tehdit mektupları yollanıyor ve görevlerinden zorla el çektiriliyordu. Bu tehdit mektupları amacına ulaşarak Said Paşa ve İttihatçı kabinesini istifa etmek zorunda bıraktı. 5. Mehmet Reşat sadarete tekrar Kamil Paşa'yı getirmeyi düşünse de Talat Paşa tarafından gelen "o gelirse çok kan dökülür" tehdidi üzerine Ahmet Muhtar Paşa, Halit Ziya'nın önerisiyle sadaret makamına getirildi ve meşhur Baba Oğul kabinesi kuruldu. Bu ismin sebebi ise kabinede bulunan oğlu Mahmut Muhtar Paşa'ydı. Ahmet Muhtar Paşa yaklaşık 3 ay sadarette kaldıktan sonra muhalif baskılar sebebiyle meclisi 5 Ağustos 1912'de dağıttı ve sıkı yönetim ilan edildi. 3 ay kadar sadrazamlık görevine devam eden Muhtar Paşa çıkan Balkan Savaşları'nın etkisiyle 29 Ekim'de istifa etti ve yerine Kamil Paşa geldi. İttihat ve Terakki'yi tetikleyen Edirne'nin Bulgarların eline geçecek olması durumu göz önüne alınarak Enver Bey ve yanında bulunan 50 kişiye yakın bir grup ile meclisin basılması, Talat Bey'in ise sivil destek sağlayarak bu baskına destek vermesi planlandı. Baskının gerçekleşmesi için en önemlilerden biri ise Meclis Muhafız Alayı Komutanı'nın İttihatçı biri olmasıydı. Bu komutan yeni değiştirilmişti. Baskın günü gelmiş 23 Ocak 1913 günü saat 14.30'da Sapancalı Hakkı tarafından baskın hazırlıklarının tamamlandığı bildirilmiş ve Enver Bey meşhur beyaz atına binerek Babıali'ye doğru yol almaya başlamıştı. Talat Bey de bu sırada yanına bir grup İttihatçı alarak Babıali'ye gidiyordu. Talat Paşa taraflarından Edirne'nin Bulgarlara verileceği gibi sloganlar atılarak halk kışkırtılıyor ve tepkiler oluşturuluyordu. Toplanan kalabalık Babıali önüne geldiğinde gürültüleri duyan Sadaret Yaveri Ohrili Nafiz Bey gelen kalabalığa ateş açmış fakat isabet ettirememişti. Nafiz Bey karşı ateşler sonucu yaralanmış, başyaver odasına sığınmış, kendisinden sonra odaya giren Mustafa Necip'i tek kurşunla öldürmüş, kendisi de Mustafa Necip'in silahından çıkan kurşunla ölmüştür. Bunca gürültü koparken Nazım Paşa odasından fırlayarak "Ulan pezevenkler, biz sizinle böyle mi anlaştık, beni aldattınız" diye bağırırken Enver Paşa selam vererek durumu açıklamaya çalışmış ancak sözü yarıda kesilmiş ve Nazım Paşa Yakup Cemil tarafından öldürülmüştür. Sonraları Talat Bey "Biz ona sadareti teklif ettik" demiştir. Olay Enver Paşa'nın Kamil Paşa'ya silah zoruyla istifasını yazdırmasıyla devam etmiş, istifa mektubunu alan Enver Paşa mektubunu padişaha bizzat götürmüştü. İstifa o gün kabul edilmiş ve Kamil Paşa yerine Mahmut Şevket Paşa atanmıştı. Durum o gün Cavit Bey'e Arif Naşir tarafından çekilen telgrafta şöyle anlatılıyordu. Kamil düştü, Mahmut Şevket sadrazam, seriyen geliniz. Sonuç. Babıali'nin basılması sonrası İttihat ve Terakki yönetimi yine direkt eline almamış ve Mahmut Şevket Paşa'yı sadrazam yapmıştı. Şunu da söylemek gerekir ki Mahmut Şevket Paşa her şeyden önce tam olarak bir ittihatçı değildi. Kendisinin durumunu şahsımca hep Cemal Gürsel'e benzetmişimdir.
60 darbesini yapan bir grup albay kendilerini meşrulaştırmak için Cemal Gürsel'e darbeyi sahiplenin, isminizi kullanalım demiş, Gürsel ise başarısız olursanız beni tanımıyorsunuz diyerek kendini korumuştu. Mahmut Şevket Paşa da aynı şekilde harekat ordusunun başına geçmesi için ikna edilmiş bir paşaydı. Sadaret makamına İttihatçılar tarafından geçirildiğinde bu kendisine sahip olacağı son makam olacaktı. Babıali baskınının son tesiri Mahmut Şevket Paşa'nın cinayete kurban gitmesiydi. Kendisi Beyazıt Meydanı taraflarında araçla seyir halindeyken önlerine tabutlu birkaç kişi çıkmış, araç durmak zorunda bırakılmıştı. O sırada duran araca saldırı gerçekleştirildi. Şevket Paşa kurşunlanarak öldürülmüştü. Mahmut Şevket Paşa'nın ölümünden sonra Said Halim Paşa ilk vekaleten sonra asaleten sadaret makamına getirildi. İttihat ve Terakki Said Halim Paşa kabinesi ile ilk kez resmi olarak eline sopayı almış ve bugün Birinci Dünya Savaşı'ndan tanımış olduğumuz yönetim ortaya çıkmıştı. Kendi değerlendirmem. Babıali'nin basılması ve İttihat Terakki'nin yaptığı hamlelerde her zaman en büyük eleştiri plansızlık olmuştur. Benim de açıkçası yapabileceğim tek eleştiri bu. Genç kadrolar arasında Mustafa Kemal gibi devleti ele geçireceğiz de sonrasında ne yapacağız diye soran kişilere sürekli onlar düşünülür diyerek geçici cevaplar verilmiş ve bu cevaplamalar maalesef ülke felakete sürüklendikten sonra verilebilmiştir. Ama tarihin akışı şu olmasaydı şöyle olurdu gibi ihtimaller dahilinde yazılmaz, olan ile yazılır. Nazım olup sövsen bana duruşum enver gibi, bakma sen bu halime, ruhum deli dolu, Yakup Cemil gibi.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var.